Buyur Mehmet amca. Oh. Ağlıyorsun ağlıyor mu ya sen? Etme kurban olayım. <laughs> Torunum kayboldu. Ben burada çuval gibi oturuyorum. Ama keyfinden mi? Bak tansiyonun fırlayıverdi hemen. Bir de kalbin var Allah korusun. <laughs> Bir işe yaramıyorum benim kızım olmaktan başka. Sağ ol. Ben babam da sen gibi olaydı da sırtımda taşıyaydım onu. Hadi bismillah. niye kayboldun? Çok korktuk. Ben de korktum dede. Kayboldum. Bu abi buldu beni. Allah senden razı olsun oğlum. Gelsin içir. Rahatsızlık vermeyin. Ne rahatsızlığı oğlum? Biz millet borçluyuz sana. Gel içeri gel. Sen ne yaptın dışarıda bakayım? Sarman kaçtı dede. Onu arıyorum. Hadi buyur oğlum gel. Geç. Selma kızım, Mirak Bey oğlumuzu arada haber ver olur mu? Efendim Selma? Döndü mü? Sağ ol Selma. Ozan eve dönmüş. Ne? Dönmüş mü? İyi miymiş? İyiymiş çok şükür. <laughs> Allah'ım şükürler olsun. Şükürler olsun. <laughs> Hadi gidelim birer hemen. Topla kendini sen Affedersiniz. Buralarda sarışın altı yaşlarında bir çocuk gördünüz mü oğlan? Yok görmedim. Delireceğim ya. Gece gece nereye gider? Karanlıktan korkar zaten o. Annem arıyor. Anne? Of çok şükür. Tamam. Tamam geliyoruz biz de. Bulunmuş. İyi hadi gözün aydın. O zaman eve geçiyorum. Ne geceydi ama. Her türlü duyguyu yaşadım yani. Ama bugünün en güzel hediyesi Ozan'ın bulunması. iyi bir abla değilim. Neden böyle söylüyorsun? Ozan çok küçük. Yaşadıklarımız onun için de büyük travmaydı. Ya ben hiç onunla ilgilenemedim. Hep kendimi düşündüm. Gerçekten bencil biri olsaydın şu an bunu söylüyor olmazdın. Benden nefret etmemene çok şaşırıyorum bazen. Yani düşününce sana karşı çok kibirli, çok kaba davrandım. Ben olsam yüzüme bakmazdım. Bir şey demeyecek misin? Aslında belki garip gelecek ama ben sana hep güvendim. Güvendin? Neyime? Bilmiyorum. Bu bir his özünde sağlam bir şeyler var. Onunla bütünleştikçe evet. Sana yakışıyor. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.